Herkese merhaba. Bugün size weewell marka W E M yedi yüz elli modelini tanıtacağım. Bu, e, bir biberon ısıtıcısı ve sterilizatör olarak geçiyor. Biz çok büyük, e, cihazlardan almak istemedik. Yani mutfakta hem çok fazla yer kaplıyor bunlar ve ya, bence o kadar gerek yoktu. Bütçemize de bu daha hitap ettiği için bunu tercih ettik. Size bu modeli tanıtmak istiyorum çünkü biz alırken bulamamıştık detaylı bilgisini. Ee, ürünün, e, ilk önce ısıtma modunu anlatacağım. Bu ısıtma modu biberonda süt ve katı mamaları ısıtabileceğiniz bir mod. Isıtacağınız biberonun, e, tipi ve kapasitesini belirlemek için normal butonuna basıyorsunuz. Uygulamalı olarak göstereceğim şimdi size. Zaten dört tane tuşu var. On off tuşuna bastınız ve aktif hale getirdiniz. Akabinde ısıtmak için normal butonuna basıyorsunuz ve burada karşınıza yanıp sönen bir yüz yirmi çıktı. Şimdi bu, e, değiştirilebilir şekilde planlanmış. yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen ve iki yüz kırk C C ısıtabiliyorsunuz. Bunu ısıtmak için yine normal tuşuna basarak miktarı artırıyorsunuz. yüz elli oldu, yüz seksen oldu, iki yüz kırk oldu. Daha sonra tekrar yüz yirmiye düşüyor. E, dakikalar her birinde değişiyor. sekiz dakikayla başlıyor gördüğünüz gibi. E, en yüksek iki yüz kırk C C'yi de on bir dakikada ısıtıyor. Isıtma özelliğini kendisi ayarlıyor ve ısıtma tamamlandığında üç kere bip sesi veriyor ve, e, ateş ölçerle veya elinizle de kontrol ettiğinizde içilecek kıvama geldiğini görüyorsunuz. Uygulama otomatik olarak başlıyor. Bu on bir dakika geri sayım moduna geçiyor ve bittiğinde ötüyor. Dolayısıyla sizin ayrıca bir alarm kurmanıza gerek kalmıyor. Biberonu ısıtıcıdan çıkardıktan sonra çevresinde su damlacıklarını göreceksiniz. Sadece onları silmeniz önemli bir detay. Daha sonra tekrar, ben şunu da size göstereyim. Şöyle koyuyorsunuz. Bu şekilde ısınıyor. Bir kapağı var. Bu sterilizatör için aslında kullanılıyor. Şöyle. Ama mama ısıtırken kullanmıyorsunuz. Arzu ederseniz kapatabilirsiniz de, yani siz bilirsiniz. Daha sonra on off tuşuna basıyorsunuz ve bitiyor. Biberonunuzu alıyorsunuz. Ee, kullanmaya başlıyorsunuz. Bütün tip biberonlar için uygun cihaz. Dolayısıyla marka ve model, e, tercihimizin ne olduğunu bilmek isterseniz biz genel olarak Medela'nın biberonlarını ve Avent'i kullandık. Ama, e, ürün bütün modeller için geçerli.
Bir diğer ısıtma modu da soğuk mod. Yani besin buzdolabındayken, e, yaklaşık sıcaklığı dört derece kadarken kullandığımız mod. Bunu nasıl yapıyorsunuz? elli cc suyu hazneye döküyorsunuz. Döktükten sonra ısıtılacak olan biberonun tipini ve kapasitesini belirlemek için bu defa cold'a basıyorsunuz. Yine on off tuşuna bastık. Ürünü açtık. Bu sefer cold tuşuna basıyoruz. Buzdolabından çıkarmış isek. Yine aynı şekilde şey belirliyoruz, C C belirliyoruz. yüz yirmi C C on dakika diyor. Az önce sekiz dakikaydı. Yani buzdolabından çıktığında iki dakika kadar daha fazla sürede ısıtıyor. yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen ve iki yüz kırk C C'yi on üç dakikada ısıtıyor mesela. Sonra kendi otomatik olarak başlıyor ve bir geri sayım modu az önce anlattığım gibi devam ediyor. Bu ısıtma modları, iki modu var ısıtma için, dört farklı ölçü var özetlemek gerekirse. Bir de sterilizasyon modu var. Ben kendi otomatik başladığı için kapatıyorum her seferinde. Ürünü şu an kullanmadığımız için. Sterilizasyon modunda da az önce elli C C dökmüş olduğumuz suyu yetmiş C C olarak döküyoruz bu defa. İstenilen sterilizasyon süresini belirlemek için de bu sefer sterilize tuşuna basıyoruz. Yine on off tuşuna bastık. Basamadım. Bastım. E, sterilizasyon bölümüne geldim. Sterilizeyi işaretledim. Akabinde işaretledikten sonra kendisi on iki dakika geri sayım başlatıyor. Ben eğer bunu istersem on beş dakika, yirmi dakika veya yirmi beş dakika boyunca steril edebiliyorum. Artık size kalmış bu. Yani nasıl isterseniz. Otomatik yine aynı şekilde başlıyor ve geri sayım ekranda görünüyor. Geri sayım bitiminde ekranda ok yazısı çıkıyor. Okey, artık ürünü alabilirsiniz diyor ve sterilize edilmiş bir şekilde ürünlerinizi alıyorsunuz. Steril ederken önemli olan, koydunuz bu şekilde biberonunuzu. Ee, şu şekilde kapağını kapatmış olmanız önemli. Kapattınız, sterilize ettiniz, işlem bitti. Bu sıcak oluyor, plastik bir madde çünkü. Elinize bir tutacakla almanız tavsiye edilir. Malzemelerinizi alıyorsunuz. Bu kadar. Ürünün, e, bakım kısmı ile alakalı düzenli olarak ısıttığınız tablayı, yani şu bölgeyi temizlemeniz gerekiyor. Temizlemeden önce fişi prizden çekiyorsunuz. Ana üniteyi suya batırmıyorsunuz elektrikli olduğu için ve aşındırıcı kimyasal maddelerle temizlemiyorsunuz tabii ki. E, bu kadar. Kullanımı oldukça basit ve pratik bir ürün. E, bence buradaki en önemli, e, kritik Konu çok küçük olması, e, günlük işte çalışan anneyseniz ve işte gün içerisinde bebeğinize anne sütü vermeye devam ediyorsanız veya mamasını ısıtıyorsanız işte e, benmari usulü yapmak, ocakta ısıtmak gibi yöntemler yerine çok küçük bir cihaz. Fiyatı da oldukça uygun, yani kampanyalı çeşitli sitelerden de bulabilirsiniz. Yaklaşık dönemsel değişiyor tabii ki, biz alalı bir sene oldu ama yüz elli lira civarındadır diye hatırlıyorum fiyatını da. Ee, tekrar e, söyleyecek olursam W E M yedi yüz elli modelin adı. E, aklınıza takılan bir soru olursa aşağıda yorumlara yazarsanız memnuniyetle cevaplamak isteriz. Videomuzu ve ürünü beğendiyseniz bizi sağ yukarıdan subscribe etmeyi unutmayın. Umarım abonemiz olursunuz. Hoşça kalın.